Bir dakika bir dakika. Ne dediğinizi hiç anlamadım Asuman Hanım. Ne dizisinden bahsediyorsunuz ya?
Yasak Elma dizisinin Ender'i Şevval Sam, Baltalimanı'nda magazin hattı kamerasına takıldı.
Koyun.
Dizi setinden çıktık galiba.
Evet.
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Çok iyiyiz, teşekkürler.
Nasıl geçiyor bugünler?
Çalışarak bizim için.
Zor olmuyor mu? Set haricinde bir şey
Ee, şimdi herkes evde ve birilerinin onlara iyi gelecek bir şeyler yapması lazım. Ama biz son sezon, sezonun son bölümüne geldik.
bitti galiba, tatil planları.
Tatile gireceğiz, evet. Yani biraz dinleneceğiz. Ondan sonra yollar falan açılınca tatil olacak.
Geçen yıl Temmuz ayından beri ara vermeden dizi çeken Sam, tatil planlarından bahsetti.
Siz Bodrum'a gidersiniz. Siz Bodrum'a gidersiniz.
Bodrum'a gideceğimi siz Bodrum'a git gidersin deyin siz.
Herhalde. Değil mi?
<laughs> Bilmem. Ben niye söyleyeyim size nereye gideceğim?
Var. Başka bir, başka bir plan mı var yoksa?
Bilmem. <laughs> Niye söyleyeyim size yani?
Ha bu dönemde
Ben rahatlamak ve uzaklaşmak için gideceğim yere sizi tarif eder miyim?
yok canım ya.
<laughs>
Belki de gelirce de belli mi olur?
Yok, almayayım.
Dizi sezon finali olacak değil mi? Final.
Sezon finali.
Seneye yine devam.
Zahmet etmeyin, ben hallederim.
Tamam. Sen, seneye yine devam herhalde.
Çok teşekkürler. Vallahi aslında biz bitirmeyi planlıyorduk. Yani hepimiz bayağı yorulmuştuk. Fakat o kadar çok böyle tweet atıldı, talep geldi beşinci sezon devam etsin diye. Sevilmiş bir iş bu yani, peki dedik biz de devam edelim ama tatile çok ihtiyacımız vardı.
Evet.
Biraz erken bitirip biraz geç başlayabilirsek o zaman şey yaparız dedik. Öyle olacak.
Sam, Eylül ayında beşinci sezonu ekrana gelecek olan Yasak Elma'nın başarısının nedenlerini sıraladı.
Reytingler yine iyi yani maşallah. Bu başarı.
E çünkü yani bir yasak elma e, <laughs> nosyonu çıktı ortaya, yani kendi içinde değişime uğradı. Kendisine e, ironik bir biçimde icabını eleştiren, kendisiyle eğlenen bir iş haline dönüştü. İnsanlar herhalde biraz böyle dramatik şeyler de tüketiyorlar ama arada da bir nefes almaya ihtiyaçları oluyor. Sanıyorum Yasak Elma bunu sağlıyor izleyicide.
Türk halkı böyle, Türk izleyicisi böyle işleri seviyor galiba. Diyebilir miyim?
Seviyormuş, bizde <laughs> ya bunun örneği de yok galiba. Bize zaman içerisinde diziyle birlikte evrildik. Dizi bizimle evrildi. Seyircinin talebi ve beklentisiyle evrildi. Çok şanslıyız ki lütfen dikkat edin.
Böyle böyle geçsene.
Yani <laughs> sokağa çıkma yasağında trafik kazası geçirmeyin.
Yasak Elma'nın şahikası Nesrin Cavadzade önceki hafta yönetmenle tartışıp seti terk etmiş, bu nedenle dizinin bölüm finali çekilemeyince de yapımcı Fatih Aksoy Cavadzade'yi projeden çıkartmıştı. Bu hafta cenaze sahnesi ekrana gelen Nesrin Cavadzade'nin Eda Ece'ye ve Şevval Sam'a darıldığı da gündeme gelmişti.
Son zamanlarda bir haberler var. Nesrin Cavadzade ile alakalı işte sette kriz çıktı, seti terk etti, bıraktı gitti, şimdi sosyal medyadan paylaşım yapıyor, gönderme yapıyor gibi. Ee, yani genel olarak siz rahatsız oldunuz mu veya ekip rahatsız mı bu durumdan?
Yani Nesrin benim hayatta en sevdiğim insanlardan biri. Herkes burada e, yani birbirine çok güçlü bağlarla bağlı. Bu bir.
Evet.
İkincisi, biz evdeki insanlardan, ailemizden daha fazla buradaki insanları görüyoruz. Şimdi bir sürü farklı dünya var. İlla ki yani her şey süt liman Her şeyin sürekli süt liman gitmesi sağlıklı bir şey olmaz. Yani mutlaka yanlış anlaşılmalar olacak, e, zayıf anlar olacak, e, gereğinden fazla tepki gösterilmiş şeyler de olacak. Yani çok insani bir şey eğer yani söylediğiniz şey oysa. Onun haricinde e, kimse kimseye derinden bir kin ve nefret duymadığı müddetçe bazen çatışmalar olur. Aslında yani Nesrin yirmi bölüm önce belki çıkacaktı ama karakteri çok güçlü e, bir yapıydı. Yani sonradan girdi. E, Şahika çok güçlü bir şeye dönüştü. Tabii Nesrin de harikalar yarattı Şahika karakteriyle. Dolayısıyla daha da uzatıldı onun rolü ve çok yakıştı diziye. Ama hikaye bitince bazı değişiklikler, nasıl büyük değişiklikler oldu daha öncesinde de.
Evet.
Belki değişiklik zamanı gelmişti, bilmiyorum. Yani bazı detayları çok bilmiyorum ama dediğim gibi yani biz burada ailemizden çok e, bu insanlarla bir aradayız. Her zaman bazı yanlış anlaşılmalar olur, e, toleransımızın düşük olduğu, yüksek olduğu dönemler olabilir. Bunlar çok temeli sarsacak, insanları birbirinden nefret ettirecek gibi büyük problemler değil.
Bu çekim,
Şevval Sam, Cavadzade'nin ayrılmasına yapımcı Fatih Aksoy'un karar verdiğine dikkat çekti.
çekim esnasında yönetmenin yanına gitti, arkadaşın, oyuncu arkadaş.
Çok fazla böyle detay bence e, bana sormayın.
Evet, evet.
Çünkü bu şık bir şey değil. Yani iş, iş artık biraz dedikodu mahiyetine e, dönüşüyor. <laughs> Ben de biliyorsunuz dedikodudan hoşlanmam. O yüzden yani bu çok insani bir şey. Tamamen kendi organik akışı içinde bir sonuca ulaştı ve bunlara da yapımcınız e, karar veriyor. Dolayısıyla şimdi e, insanlar bize, işte bana, Eda'ya, işte Nesrin'e e, güçlü bir şeyle e, sorgu halinde şey yapıyorlar. E, e, sorular, soru yağmuruna falan tutuyorlar. Bizim dışımızda bütün bunlar. O yüzden yani teme, biz daha dün geceden beri konuşuyoruz. Nesrin, Eda, ben hani hep birlikte konuşuyoruz yani arkadaşlığımızda umarım sonsuza dek sürer. Hepsini çok seviyorum çünkü. Bunlar iş, bu kadar büyütülecek bir şey yok ortada.
Sam daha önce Yasak Elma'da kendisinin ayrılmasının da gündeme geldiğini belirtti.
Önümüzdeki sene olacaksınız ama kadronun içerisinde siz, sizin adınıza söylüyorum.
Şu anda öyle görünüyor. Ama ben bile değişebilirim yani.
Bir de bir şey...
Burada hiç iş, iş temeldir, iş esastır. Yasak Elma diye bir konsept yaratıldı. Bunun için yapımcılar, ondan sonra senaristler, herkes elinden geleni yapıyor. Yani biz de onlara o işe hizmet ediyoruz. Bir noktada benim görevim biterse ben de e, bir şekilde rotamı değiştireceğim. Onlar başka birileriyle devam edecekler. Yani bunlar da konuşulur, konuşuluyordu. Yani zaman içerisinde hepsi bunlar alternatif olarak konuşuldu. Burada bir sıkıntı yok yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Bir fotoğraf alabilir miyim acaba?
Ya inşallah iyi çıkıyordur.
Yasak Elma'ya veda eden ve bir dondurma markasıyla reklam anlaşması yaptığı konuşulan Nesrin Cavadzade aynı gün Bebek'te görüntülendi.
Nesrin Hanım.
Bir an zannettiniz sizi tanıyamadım. Öyle mi zannettiniz?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biraz konuşsaydık. Nasıl geçiyor yasaklar, pandemi süreci? Diziye veda ettiniz.
Sevgilisi Gökhan Alkan'dan ayrıldığı iddiasını geçen hafta yalanlayan Cavadzade bu kez konuşmak istemedi.
Nesrin Hanım, Gökhan Bey'le olan ilişki durumu
Her şey gayet güzel.
Gökhan Bey'le ayrılık haberleri çıktı.
Doğru mu? Bir aslı, aslı var mı?
Var mı ayrılık?
Spor mu yapıyorsunuz, alışverişe mi çıktınız?
Nesrin Hanım.
I'm about to celebrate, push my head into the cake no more.